Gelmek isterse. Kadir Hegze hoş geldin hocam. Okey, başlayabiliriz. Hep sorun yok. Burada herhangi bir lag konusu söz konusu değil herhalde.
Başlıyoruz.
Takım isimleri bu arada sol taraf Shangai Dragons, sağ taraf, özür dileyerek şöyle bakmak istiyorum.
Eyvah GBT kontrolde sağ taraf bunu izliyoruz.
Ha, eyvah. Evet. Tamam.
Maça başladık. Top şimdi Namp'ta, Namp Bres'e aktardı.
Merak ettiniz değil mi?
Gel gel.
Lawlex yukarı aktardı. Showmaker'dan Axias'a, sol çaprazdan geliyor Shanghai. Axias geri döndü. Showmaker. Axias önü boş. Ortayı yaptı. Namp giriyor araya. Bovalesi'nden Diaçakal'a bir pas. Bully. Diaçakal aldı. Çalım denedi. Başarılı olamadı. Flawlex. Flawlex'ten Showmaker'a. Katsena. Şimdi Shanghai kendi sahasından çıkmaya çalışıyor. Katsena'dan sol tarafa Showmaker ileri açtı. Axias'a geldi top. Orta sahada Katsena topla buluştu. Katsena'dan ileriye doğru bir pas. Klause aldı. Klause önünü açmaya çalışıyor. Pas aktardı. Kilimili golü buluyor. İlk gol Shanghai Dragons'tan geldi. Kilimili aradan çok güzel gördü ve golü yaptı.
Burada odaya şifre koyabiliriz. Ben bunları tanımıyorum ama.
Odaya şifre koyalım. Bir de susturabiliriz küfredenleri. Shanghai atağı. Katsena'dan bir şut. Namç kurtarıyor. Bres'e açıldı top. Bres'ten ileriye doğru Flawlex.
Adem, odaya şifre koyar mısın?
Axias şimdi bir orta Kilimili önüne aldı. Twist'ten ters bir top kendi kalesine golü aktardı. Shanghai Dragons skoru 2-0'a getirdi.
Çok hızlı başladı.
Eyvah GBT kontrol karşısında. Eyvah GBT kontrol maça konsantre başlayamadı.
Koydum şifreyi.
Axias şimdi. Axias topla oynuyor. Showmaker'a döndü. Bir tusu orta denemesi geldi. Katsena aşağıya aktaramadı. Şimdi top Bres'e geldi. Flawlex ileri açtı Klause. Flawlex aldı. Kalecisine doğru döndü. Bully'den Showmaker'a. Showmaker Axias. Axias bir orta Katsena'ya gelmedi. Kilimili. Kilimili yukarı pas attı. Katsena vuruyor ve golü buldu. Sol direğe doğru buldu, vurdu. Mükemmel bir gol attı Kilimili. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü oldu bu.
Tabii Eyvah GBT takımı bizim admin ekiplerimizden oluşuyor genelde. Ve yani daha çok futsal oynayan bir ekip. Henüz bu turnuva yabancılar ve deneyimlemek istemişler. Biz de kabul ettik. Bu şekilde tecrübelenecekler ve daha iyi olacaklar. Tabii diğer tarafta Şangay takımı daha fazla bu konuda tecrübeli. Çoğu haritalarda oynuyorlar. Şu anda da bu tecrübe farkını birebir gösteriyorlar yani.
Showmaker açtı. Twist bir oyuncu eksildi şu anda Blue takımdan.
Bu arada Alperen düştü. Biraz da zaten seviye farkından sebep preseason yapmak istemiştik. Bazı takımlar mesela 2,5 dakikada 3 gol. Biraz normal yani bir seviye farkından dolayı oluşan skorlar. Şu anda da onu görüyoruz. Belki ne sebeple bilmiyorum. Tamam. Değişiklik yapılmış herhalde. Mesut Özil girdi yerine.
Twist'in yerine Mesut Özil girdi. Erken bir değişiklik oldu.
Orada da bir lag söz konusu mu?
Eyvah GBT kontrol takımında. Yok, hiçbir lag falan yok. Şimdi Eyvah GBT kontrol atağa çıkma eğiliminde. Showmaker geldi, kalecisine döndü. Bully'den Showmaker'a. Klause ileri aktardı. Kilimili yukarı oynadı. Aksiyak boş ama önüne alamadı topu. Geri döndü Flawlex'ten. Şimdi ortaya çevirdi. Katsena vuruyor. Harika bir gol geldi. Ceza sahası yayı dışından harika bir şut daha. Katsena'dan bir gol daha geldi. Akslias bu sefer kendi vurdu orta yapmak yerine. Fark 5 oluyor. Şangay hızlı başladı, hızlı devam ediyor maça. 3. dakikada, 3,5. dakikada farkı 5'e getirdiler. Şimdi Klause ile geliyor. Klause, Bres geldi, araya girdi. Mesut Özil'e aktardı. Mesut'tan Bres'e doğru gelmedi top. Katsena yukarı, Showmaker'dan Akslias'a. Showmaker tekrar Akslias'a. Showmaker Akslias'ı çok iyi besliyor şu ana kadar. İyi paslaşıyorlar. Top Diaçakal'da kaldı. Fakat aralardan seken bir top yine gol oldu. 6 oldu fark. Şangay çok hızlı ilerliyor. Bu arada duyuruları görüyorsunuzdur. Şu anda odalarımızda 129 online oyuncu var. Onun da bilgisini geçeyim. Kilimili'den bir orta geldi. Flawlex Katsena'yı açtı.
Showmaker'dan aşağıya Katsena. Katsena Flavlex'e aktardı. Sağ çaprazdan geliyor. Kilimili ile Shanghai. Bres araya girmeye çalışıyor. Topu uzaklaştırmakta çok zorlanıyorlar. Axleas, Flavlex şimdi Katsena. Axleas'ı buldu köşede. Axleas duvardan sektirerek bir orta denedi. Başarılı olmadı. Showmaker. Top açıldı şimdi.
Hocam
Karşı yarıya kadar geldi. Flavlex.
rejiden bir bilgi geldi. Şu an 133 aktif oyuncumuz var. Hayırlı uğurlu olsun, hadi bakalım.
Evet, bildirimler geliyor ama bakamıyorum.
Hayırlı olsun.
Flavlex Kilimili'ye aktardı. Kilimili'den Katsena yukarı Axleas. Şut pozisyonu bulamadılar. Çok iyi top çeviriyorlar gerçekten. Showmaker Klause şutu vurdu. Direkte kaldı. Kilimili içeri doğru aktardı. Axleas oyunculardan sekti.
Çizgiden çıkardı.
İnanılmaz bir kurtarış. Nam çizgiden çıkardı. Tekrar Şangay atağı izliyoruz. Şangay atakları bitmek bilmiyor ve çok hızlı top çeviriyorlar. Axleas bir orta daha denemesi şu anda başarılı olmadı. Showmaker'a döndü. Showmaker'dan tekrar Axleas'a. Axleas önü boş şut çekecek bu sefer. Direğin yanından inanılmaz bir gol attı. Axleas'ın ikinci golü oldu yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten inanılmaz şutları olan bir oyuncudur kendisi. Önceki turnuvalardan da tanıyoruz.
Final maçında attığı iki gol unutulmayacaktır.
Flavlex. Flavlex'ten Axleas'a bir orta daha geldi. Kilimili Katsena. Klause'yi görür mü? Önü boştu. Asut kurtardı bu sefer de. Klause'den bir orta daha kupa valisi giriyor araya. Gerçekten Eyvah GBT kontrol etten bir duvar örmüş durumda kalenin önünde ama
V4 final maçı mı?
Maçlar 10 artı 10 dakika.
yine de gol yiyorlar. Dia Çakal şimdi ileriye
V4 final maçında mı attı iki golü?
Evet.
gönderdi. Rakip kaleciye kadar geldi top.
Ha, anladım.
Size atladı, evet. Sen Esperion takımıydın.
Klause Kilimili'ye. Kilimili şut mu çekecek? Ortamı açacak. Mükemmel bir pas. Axleas boş kaleye topu yuvarladı. Kendisinin 3. takımının 8. golü oldu bu. Fark şimdi 8-0. Eyvah GBT kontrol çok zorlanıyor. Asut ileri gönderdi. Flavlex. Brest'ten yukarıya rahatsız bir şut denedi direkt. Eyvah GBT kontrol takımının sanırım ilk şutuydu bu. Direkte kaldı top. Dia Çakal bir değişiklik istiyor ama bildiğiniz gibi santra dışına değişiklik yapılmıyor bu turnuva kuralları gereği.
Şimdi Bully. Bully gerçekten geriden çok iyi kuruyor oyunu. Bu dakikaya kadar henüz hiçbir hata yapmadı. Şimdi Diye Çakal duvardan çekmeye çalışıyor. Bully geldi, aldı topu. Bully'den Klause'ye. Mesut Özil araya girmeye çalışıyor. Katsena, Kilimili. Kilimili şimdi kaleciyle karşı karşıya. Kilimili orada vurmadı topa. Akslias'a açıldı top. Showmaker, Akslias. Showmaker bir orta, Mesut Özil giriyor araya. Uzaklaştırma çabası. Katsena bir şut denedi, kupa valesinde kaldı. Şangay'ın atağı devam ediyor. Katsena bir şut daha, Nam kurtardı. Şimdi Klause sağ direğe doğru vurdu ve takımının 9. golünü kaydetmiş oldu. Bir oyuncu değişiklik isteği var.
FF'lerinde hem var ama maç maalesef yani çekilebilirler isterlerse ama uygun görmeyeceğiz muhtemelen. Bir maçı oynamasını istiyoruz.
Evet. Şu anda skor 9-0. Diyaçakal çıktı, yerine Bakagol girdi. Rahatsız. Asut, Katsena araya giriyor. Klause vuramadı topa. Mesut Özil uzaklaştırmaya çalışıyor. Asut'tan sekti top. Yukarı gönderilen top Showmaker. Showmaker aşağıda Bully'yi gördü. Bully'den Flaulex'e. Çok güzel kanat değiştiriyorlar gerçekten. Top bir aşağıda bir yukarıda. Sağdan sola, soldan sağa. Katsena Showmaker'a. Showmaker'dan Akslias'a bir orta denemesi. Nam girdi araya. İlk yarıda artık son bir dakikanın içerisindeyiz. Rahatsız, uzaklaştıramıyor. Akslias Showmaker'a gönderdi. Showmaker'dan bir orta. Kilimili önüne alamadı topu. Bakagol geliyor şimdi. Kaleciyle karşı karşıya. Gelişi güzel bir top ileriye doğru. Kaleci daha yakın. Bakagol bir müdahale daha. İçeri açabilecek mi topu? Şangay atağına dönüştü pozisyon. Klause bıraktı. Flavlex sağ kanatta Kilimili'ye. Kilimili orta mı açacak? Rakibinden sekti. Sol kanada açıldı top. Showmaker bir şut da kendisi denedi ama direğin hemen yanından dışarı çıktı top. Showmaker'dan bir orta, Kilimili vuruyor. Akslias geldi. Akslias golü buldu. 10. gol.
İlk yarı bitmeden 10. golü buldu Shangai Dragons.
Evet,
Akslias'ın golüyle
çekilmek isterlerse bildirebilirler. Yani bunu hükmen olarak da bildirebiliriz. Bir soralım isterseniz ama demiyorum yani. Böyle bir fikirleri yoksa hiç gerek yok tabii de.
On fark zaten Mercy Rule olur genellikle.
Çekilirlerse bunu presinde yapmayacaktık. Normal ligde yapacağız şeyi, Mercy Rule'u.
rahatsız devam edelim dedi. Diğerleri henüz bir fikir beyan etmedi. Showmaker canlıdan 17.5 üst aldım diyor.
Gol atmış bakalım.
Ve ikinci yarıya Eyvah GBT kontrolün vuruşuyla başlandı fakat top hemen Şangay'a geçti. Kilimili Asuvut'tan bir pas denemesi, başarılı bir pas değil. Flawlex Akslias'a gönderdi. Tom Namba kadar açıldı. Bir pas geldi şimdi. İleriye doğru gelişi güzel bir top oldu bu. Katsena'dan Kilimili'ye güzel bir çalım denemesi. Bully şimdi Flawlex'e oynadı. Showmaker. Showmaker Akslias'a. Akslias önüne aldı topu. Orta. Başarılı bir orta olmadı orada. Top hala Akslias'ta. Showmaker bir ortada o denedi. Rahatsızdan kötü bir pas. Şu anda top kaleye doğru yönelmiş durumda. Kaleciden sekti ama kaleyi bulmadı. Flawlex. Asuvut'tan aşağı. Mesut Özil bir şut denemesi. Bully araya girdi. Kaleye yaklaştığında top iyice hız kaybetmişti zaten. Bully çok zorlanmadı o pozisyonda. Şimdi kale boş. Showmaker pas mı verecek? Pas verdi Akslias'a. Bir gol daha buldular. 11. gol oldu bu. Mesut Özil'den Bakagol'e. Kilimili'den bir şut geldi. Showmaker geliyor. Showmaker vurdu. Akslias'ta top. Akslias geri oynadı. Showmaker'dan bir orta. Katsena vuramadı. Flawlex'ten Kilimili'ye. İnanılmaz bir orta denemesi. Başarılı da oluyordu. Çok kalabalık yalnız Eyvah GBT kontrol takımı. 6 pas içerisinde.
Flavlex şimdi bir orta Katsena vurdu. Nam kurtarıyor. Nam bugün 11 gol yemesine rağmen bir sürü de gol çıkardı. Maçın adamı Nam olabilir. Kilimili bir ortada yine Nam. Klause şimdi Katsena'ya bıraktı. Tekrar Katsena vurdu boşluktan sağ direğe doğru golü buluyor Katsena. Rahatsız şimdi. Asut. Asut aşağı bir pas. Aksiyas'a geldi top. Mesut Özil topla buluşamadı. Aksiyas şut denedi. Kaleye gitmedi top. Namp. Showmaker'dan Aksiyas'a. Şimdi Baka gol geliyor. Önü açık. Bres gelişi güzel bir şut. Top pas attı ileriye doğru. Kilimili. Kilimili'den Showmaker'a 3'e 2 geliyorlar. Klause Mesut kurtardı ama Aksiyas tamamlıyor. 13. gol. Eyvah GBT kontrol takımının hiçbir umudu kalmadı artık. Kendi aralarında muhabbet ediyorlar. Katsena Aksiyas'a gönderdi. Aksiyas'tan bir gol daha. 14. gol. Shangai Dragons 14, Eyvah GBT kontrol 0. Rahatsız. Yukarı doğru Asuvut. Kupa Valesi. Flavlex. Showmaker. Aksiyas açtı. Yine 2'ye 1 geliyorlar. Bir gol de Klause'den. Aksiyas çok attım, biraz da asist yapayım artık dedi. Bres. Bres'ten bir şut. Bully. Bully konsantrasyonunu kaybetmedi. Kendisine çok fazla şut gelmemesine rağmen kalesinde çok sağlam bir duruş sergiliyor. Kilimili şimdi Kupa Valesi sektirdi. Baka golden ileriye doğru bir top. Flavlex, Aksleas, Showmaker'a bıraktı.
Lag sorunları var galiba.
Showmaker'dan Asut'a rahatsız açtı. Bres 2'ye 1 geliyor yine. İlk defa güzel bir pas attılar ileride. Bakagol kaleciye karşı karşıya. Bakagol kalecinin üstüne vurdu. Kilimili rahatsız şimdi aşağıya oynadı. Klause Aksleas'a. Klause Aksleas. Aksleas'tan bir şut. Kilimili geldi. Kilimili tamamlıyor ve 16. gol.
Rahatsızdan aşağıya Bres. Flawlex Kilimili'ye aktardı. İkinci yarıda 5 dakika geride kaldı. Son 5 dakika maçtaki. Bakalım kaç farkla bitecek maç. GBT Kontrol bir gol bulabilecek mi diye çok merak ediyoruz şu anda. Kendi aralarında da işi iddiaya dökmüş durumdalar. Gol atarız, atamayız, çekilelim, çekilmeyelim. Hararetli bir tartışma devam ediyor kendi aralarında. Flavlex'ten Kilimili'ye. Kilimili çekti topu. Nam uzaklaştırma çabası. Showmaker bir orta geldi. Kilimili bir şut denedi Asuvut. Bütün dönen toplar Şangay'da kalmaya devam ediyor. <clears throat> Klause şimdi. Kupa valesi uzaklaştırılmaya çalışılan top. Showmaker bir şut da o denedi. Kaleyi bulamadı. Axileas orta Nam. Gerçekten çok uzun süredir top GBT kontrolün ceza sahası dışına bile çıkmadı. Klause Katsena'ya, Katsena vurdu, Baka gol. Showmaker. Axileas bir ortada, Klause vurdu. Namp'tan güzel bir kurtarış daha. Namp 16 gol yemesine rağmen bir o kadar da kurtarış yaptı bugün. Gerçekten merak ediyorum kurtarış sayısı ne çıkacak maç sonunda. Bully şimdi yukarı gönderdi. Katsena, Flavlex. Flavlex'ten Kilimili'ye. Kilimili orta mı açacak, şut mu çekecek? Pavalesi girdi. Flavlex dolduruyor. Klause'nin önünde kaldı top. Klause duvardan bir pas aldı. Önüne şutu çekti. Kaleyi bulmadı top. Maçta artık son 2,5 dakikanın içerisindeyiz.
Kupa Valesi'nin de 6 numarada iyi işler yaptığını düşünüyorum ben. İyi müdahalelerde bulunuyor. Katsena şimdi Axleas'a. Axleas Klause vurdu. Namp yine kurtarıyor. Namp hanesine bir kurtarış daha yazdı. Asuvut ileri şimdi Bakagol kaleciyle karşı karşıya. Bakagol kurtardı. Gol mü gelecek? İnanılmaz. Bakagol geçti. Bakagol.
Geldi.
Bakagol vuramadı. <laughs>
Pardon ya.
Bakagol vuramadı. Boş kale. Golü kaçırıyorlar.
Tutamadım kendimi.
Namp'la Kupa Valesi'nin çabasına yazık oldu resmen.
Pardon beyler.
<laughs>
Koptum. Pardon, pardon.
Ona da atarlar.
Yapmamam gereken bir şey yaptım. Pardon.
Bakagol ne yaptın Bakagol?
Heyecan yaptı.
Katsena. Axleas da Eyvah GBT kontrol savunmasına katılmış durumda. Kendi takımını trollemeye başladı.
Kramponu çıktı.
<laughs> Rahatsız, gerçekten çok rahatsız oldu bu duruma. Artık maçtaki son bir dakika ve fark 19'a geldi. Kilimili. Hocam Eyvah GBT kontrol takımını HP odasında spekte seri yapan HP takımını <laughs> karşı taktik üreten bir noob takımı olarak görmeye başladım şu anda. Gerçekten Nam'la Kupa Valesi'nin emeklerine yazık oldu. Skor 20-0'a geldi ve maçtaki artık son 20 saniyedeyiz.
Biraz San Marino milli takım maçı gibi oldu.
Yine de Eyvah GBT kontrol takımını tebrik ediyorum.
Ama kardeşlerimize helal olsun cidden ya.
O kadar fark olmasına rağmen çekilmediler.
Medeni,
Aynen öyle.
Kaçan giden de olmadı maçta.
medeni cesaret diyorum ben.
Evet. Bakagol bir şut direkten döndü. Son 5 saniyede şeref golüne çok yaklaştı. Ve maçı tamamlıyoruz. Maç sonucu Shangai Dragons 21, Eyvah GBT Kontrol 0.
Canlıdan 23 atmıştım.